Kedilerin zikrinin ne olduğunu biliyor musun? Hem de insan lisanına çok yakın bir dille kediler, eğer iman kulağıyla şöyle bir kulak kabartırsan kedilerin zikrini sen de işitebilirsin. Kediler insan diline, lisanına çok yakın bir şekilde Ya Rahim, Ya Rahim diye o mırmırları, hırhırları arasında bu zikri çekerler. O yüzden kedinin bulunduğu yere Allah'ın merhameti, Allah'ın bereketi tecelli eder. Evinizde kedinin bulunması hem manevi hastalıklara hem de maddi hastalıklara şifa mahiyetindedir, biliyor muydun? Kediler bulundukları yerlere pozitif enerji yayarlar. Kedi gerçekten insanın hem stresini alıyor hem de berekete vesile. Çünkü Cenab-ı Hak kedinin rızkını senin rızkının içine koyarak gönderiyor. Yani asla kedi besleyen birisi şöyle düşünmemeli: Onun mamasına, onun malzemesine harcayacağım para beni zarara uğratır. Hayır. Cenab-ı Hak onun rızkını senin rızkına koyduğu bereketle göndermiş oluyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kedileri çok severdi. Hatta onun en yakın sahabelerinden birisine kedicik babası lakabını takan da oydu. Çünkü o sürekli cübbesinin içinde yavru kediler beslerdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da evine girip çıkan Müezza isminde bir kedi vardı. Peygamberimiz onun su içtiği yerden abdest aldığı zaman sahabeler temiz olup olmadığını sorduğunda Peygamberimiz kedinin temiz olduğunu bize haber verdi. bin dört yüz yıl önceden verilen bu haberi bugün bakıyoruz, gerçekten de kedilerin ağzında antibakteriyel bir enzim olduğunu öğreniyoruz. İşte peygamber dünyasındaki hayvan sevgisinin bir de hak peygamber oluşuna baktığı mucizevi yön.